Bizim aileye girmek zordur Orhan. Şimdi sana bir görev vereceğim, çok basit. Bunu yerine getirirsen Figen'le evlenebilirsin.
Adam mı öldüreceğim?
Bu koli gideceği yere kadar asla açılmayacak. Güzergahından asla sapmayacaksın.
Taksi taksi.
Koli! Ha siktir ya. Ya abi kolim nerede? Kolimi istiyorum ben ya.
Kolin Kazım'da.
Bu bölgenin halkı sakindir. Hepsi çok ahlaklı insanlardır.
Ablacığım bağırma, yerleştiriyoruz işte. Ne yapıyorsun abi sen? Abi dar burası, sokamıyorum buradan.
Oğlum koliyi yerine götür ulan. Dur sabit dur.
Abi ne yapıyorsun? Kurban olayım. Sen ne kadar fevri hareketler yapıyorsun abi. Ben babama ne diyeceğim?
Babamın sana verdiği kolyeyi ne yaptın?
Ne var lan, görmüyor musun? Çalışıyorum lan.
Kırmızı Erol aradı. Orhun'u öldüren taksicinin yerini bulmuşlar.
Derini yüzeceğim.
Bunun nesi zevkli, nesi bir nasıl bir fantezi bu ya?
Desene bunu boşuna vurduk.
Bırakın lan çocukları. Yemedi galiba. Beni bırakın abla, çocukları alın.
Aslında şu şişman var ya, ondan daha çok şüphelenmiştim.
Sevişirken karınızla konuşur musunuz?
Ararsa niye konuşmayayım ablacığım? Lan iyi de erkek yala bu.
Erkek yala mı?
Kor kor kor. Tul tul tul. Dum dum dum. Kurtuldum kurtuldum.
İstin kulun nedir ya? Ha?
Adamız lan biz, adamız. İffet kızım. Lan ne bak bak ne bak bak. Al İffet'ine sahip çık lan. İffet'im.
Sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Kimsin?
Apache Faruk'um ben.
Oğlum bak git.
Versem ne olacak lan?
Oğlum bak git.
Kafa mı buluyorsun sen benimle?
Oğlum git.
Versem ne olacak?
Oğlum bak git.